Ben Şirinler Tribün Lideri Mehmet Doğukan Bayrak. Tüm hem Samsunspor taraftarı olarak konuşuyorum, hem buradaki grup abilerim, kardeşlerim adına konuşuyorum. Samsun şehri neden maça gelmiyor merak ediyorum. Ben bu soruyu soruyorum. Bilet 10 bin lira olsa ne olur? 30 yıl, 35 yıl sonra Süper Kupa'ya gitmişsin, maça gelmiyorsun. İnternette yazıyorsun. Samsun şehri maça gelmek zorunda. Mecbur gelecek.
Nokta.
Bunun başka bir açıklaması yok da. Yok, yok öyle oldu. Yok o bunu konuştu. Yok şöyle oldu. Yok topçu bunu dedi. Yok. Bizi ilgilendirmez kardeşim. Biz Samsunsporluyuz. Nasıl sokakta orada kaldırmayı deriz? Biz Avrupa'dayız ya. 6. sıradayız. Ne oldu? Öldük mü? Daha nice yerlere gideceğiz. Onun için tüm şehri sana davet ediyorum. Yağmurda, çamurda, karda, kışta, her şeyde. Başka Samsunspor yok.